La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Peygamber Efendimizin şefaatine erişen ümmetinden olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbim. Günümüzü hayırlı, bereketli, sağlıklı, imanlı, huzurlu, senin yolunda geçirmemizi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım evlerimize huzur, mutluluk, sağlık, iman dolu yaşam nasip eyle. İşlerimizi hayırlı, sağlıklı, helal eyle ya Rabbim.